Merhaba gençler, Valheim'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hoppala. Çıkaramadım ya la şuradan yukarı. İnat ettim, buradan çıkacağım. Ah! Enerjim yetmedi. Son anda düştüm. Ciddi misin? Buraya mı geldin? Neyse şuradan bir şey mi atayım ben? Destek girişimi. Ben burayı birleştirebilmem için buradan bir yerden çekmem lazım yukarıya.
Şuradan çeksem kurtarırım lan. Yani şunun devamı gibi tam şu köşe. Deneyeceğim. Burayı bile kırdım ki nerede olduğunu bileyim. İçelim bitti bu arada benim. Şunu giyelim. Bal var mı gençler? Uyumayın, bal yapın. Bal bal. Ha, eyvallah eyvallah. Daha size de bir şeyler yapmamız lazım. Burada ne vardı kırdı bunlar? Atölye. Bu vardı. Var mısın demedi ki. Yanlış yere saplamışım. Ben dedim çok yakın değil mi diyorum ben de. Çatımızı alalım. Şimdi tuttu. Diyecektim gitti.
Hoş geldin. Benim ağaç kütüğü birazcık toplamam gerekecek anlaşılan. Kimsin, kimlerdensin Kayra kardeş? Odunum var ama kütüğüm yok. Çıt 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 çıt. Değil, bu değil. Bunu alıyorum. Sen bana bir reçel kaynat. Şu an modsuz oynuyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda koyarım ama sanmıyorum ya. Ben mod pek kullanan bir insan değilim. Şu an düz oynuyoruz yani. Evet biliyorum. Ama dediğim gibi ben modsuz rahatım. Koşulları vardır. Koşullarına bak. Genelde şey yapıyorlar. Önce şunu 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 açman gerekiyor diyorlar. Aa, burada varmış lan. Ya da masaları geliştirmen gerekiyor olabiliyor.
Direkt bir seviyede vermezler çünkü. Göstermelik şunları da çekeyim. İhtiyaçları yok ama göstermelik dursun bunlar da burada böyle. El arabası mı? İlk önce şu şeyi yapıyorsun, ocağı yapıyorsun. Oradan 10 tane çivi üretiyorsun. Çivi ürettikten sonra şuraya el arabası geliyor. 10 tane odun, 10 tane 20 odun, 10 çivi veriyorsun. Otomatik yapıyor. Ama ocaktan önce tunç çivi yapman lazım. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Buradan gelemiyorum. Şöyle yatay çeksem bir tane. Ve bu destekle sonun mantığıyla.
Burası olmadı sanki. Şu alttan gördüm. Heh. Çünkü çok dıştan oldu. Ben dıştan istemiyorum abi. İçten istiyorum. Ay sen. İlla içeriden dolandıracağım beni ya. Bak üstüne koyabiliyorum, altına koyamıyorum. Saçma. Ciddi ciddi çatıdan düşerek öldüm ya la. Yok. O yüzden yerden bir tık yükselttim. Çapayla altına taş koyuyorum, yükseltiyorum. Suyun da tam dibinde değilim ya. Karadayım ya da. Ama bu oyunda benden başka da suya düşerek ölen de adam bulamazsınız ya. Suya düşerek değil, pardon. Çatıdan düşerek ölen adam. Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. Bunları da birleştirdim.
Zaten bütün sorunlarımın nedeni bu evin bu kadar suyun üstünde olması. Yoksa çoktan ev yapmıştım da. Üstten birleştireceksin. Yetişmiyor ama ya, görmüyor hala. Buradan kurunca da hemen kuruyor. Ne yapacağız? Şuradan random çıkacağız bir. Ama söyleyeceğim. Bunlar birbirini hazır destekliyorken buradan indirelim. Ama 8 numara düzleyebiliyor musun abi? Orayı buraya? Düzleyemezsin. Sana taş lazım. Arama etrafta taş. Evin içinde arayayım bir saat. Arım mavi lütfen. Hatta bir tane de mantar gömeyim. Biraz enerjim olsun ya. Bir enerjim bitiyor. Yükselt. Bak bunu alıyorsun böyle yükselt diyorsun. Hop. Taş oldu burası. Şimdi bunu kırabilirim. Çünkü zaten çatıdan geldim, gelmek istediğim yere.
Şimdi çatının orasına destek oldu. Hemen şunu da köşesine bir tane küçük koyalım. Süs balığımız bunlar. İhtiyacımız var mı? Yok ama düzgün gözüküyor. Yere oradan çıkıldı. Çok inat etti, vermiyor orayı. Orası bozuk abi, oraya bir şey yapılması lazım. Yani buradan ineceğiz. Çatıyı kapatamıyorum çok yüksek olduğu için ya. Dayanmıyor. Yani altını komple taşla doldursam ne olur? Temel sağlam olur. Ama o kadar taşım yok şu an. O zaman şimdilik yatakta uyuyorum. Ateş olması lazım. Odunum var mı üstümde? Yok. Meşale. Senin işin bu kadar da yeterlisin. Şuraya bir ateş yakalım. Oğlum kapıyı kıracağım senin yüzünden. Gel buraya. Böyle. Salın beni ya.
Biraz enerji içeceği alabilir miyim? Teşekkürler. Dinlenmiş isem. Rahat 7. Rahatı daha da artıracağım. Kapıyı kapatalım. Şunları bırak. Odunu bırak buraya. Tamam mı? Şöyle. Ne ahşap. Bunu kullanalım. Turuncu bırakalım. Çakma alalım. Ateşin fazlasına ihtiyacım yok. Şu kafayı da takalım artık. Bonusu açılsın. Şuradaki odunumuzu alalım. Arabamızı alalım. Buraları hep kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Kafayı takmaya gideceğim. Bal almayacağım ya. Böyle çiğneme şeyim var. Bunları daha ekemedim bile. Onlara fırsat bile bulamadım. Şu ikisini al. Tunç kazma ne istiyor abi? Şu. 10 tunç. Var mı 10 tuncum? 2 tane var. Bronzum yok çünkü. Evet. Hadi gidelim. Ama bir tane de et alayım ben. 30 şunu alalım. Daha fazla can veriyor bu. Araba kardeş yürü. Sanmıyorum ama geçerken bir bakacağım. Arılar. Aa, yapmışlar lan. Sanmıyorum diyorum. İkişer tane verdi. Üçer tane verdiler. Yarımdan size. Ben bir tur onarım.
Bunları buraya ben ektim. Çamım da var, meşem de var, her şeyim var. Dönüşte bunları keseriz. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Geyiğin gücü adına ben koşuyorum artık. Ha, koşuyordum. Artık yüzmem gerekecek buradan değil mi? Atlamadım. Şu yüzmeyi de artık geliştireyim birazcık ya. Ben şöyle biraz yüze yüze gideyim. Arkamda el arabası yüze yüze gidiyoruz abi. Hadi. Neyse gençler, bugünlük bu kadar olsun. Sonra devam ederik.